Merhaba, kanala tekrar hoş geldiniz. Aziz Yıldırım, Ali Koç seçimini konuşacağız bu sefer. Yine Türkçe bir video ile karşınızdayız. Ee, sözü sana bırakayım Ömer, sonra eklemelerimi yaparım.
Güzel konu. Ee,
Evet.
Fenerbahçe'de yirmi altı yıllık yaşamımdaki iki başkan tekrar bir arada. <laughs> Herhalde Galatasaray Beşiktaş'ta herhalde onar tane falan başkan görmüşüzdür herhalde bu yirmi altı senede.
Evet.
Fenerbahçe işin komik yanı hala aday çıkmıyor başka. O da Fenerbahçe'nin iş yapısıyla ilgili değişik bir olay. Ee, mesela ben bu seçimin sırf ikisinin aday olmasını çok garip buldum yani.
Evet.
Bu kadar ortada durum varken, hani başarısız denilebilecek durumlar varken hani üçüncü bir kişinin bile çıkmaması biraz garip geldi bana. İsmi çıkan yok işte o aday olsa ben aday olmam falan diye tekrar geri çekiyorlar falan. Değil de işte neyse. Seçime gelecek olursak açıkçası iki aday da, ben iki adayı da asla beğenmiyorum. Onu söyleyeyim.
Ben de. Aynı şekilde.
Ondan sonra yani sonuçta iki bin on sekizde Aziz Yıldırım'ı o şekilde gidecek kadar oy vermesinin bir sebebi Ali Koç'a insanların bir sebebi vardı yani. Aziz Yıldırım da sonuçta çok, e, çok aşırı başarılı ve muhteşem bir başkan olsaydı zaten iki bin on sekiz hani o yüzden bazı insanların aşırı umut bağlamasına Aziz Yıldırım'ı çok açıkçası şey yapmıyorum yani. E, gerçekçi bulmuyorum. Çünkü o, o da sonuçta yaptığı şeylerden dolayı gitti yani iki bin on sekizde. Verdiği başarısız kararlardan dolayı gitti. Ee, Aziz Yıldırım'ın tarzı bence biraz artık çağ dışı bir tarz. Hani asarım, keserim, hayt hut. Ondan sonra beni konular ilgilendirmez. İşte onu tokatlarım, şu kupayı alırım, şampiyon yaparım. Hani altı boş geliyor bana biraz artık. Özellikle bu, bu, bu devirde. Ee, Ali Koç'un da çok sevdiğim aşırı tarafları var. Bir kere çok kararsız biri. Hep geç. Normalde her şey geç kalıyordu yani karar vermede. Çok fazla söyleyip yapmadığı şey oldu. Ondan sonra ama Ali Koç'un bir de aynı zamanda şey tarafı yok. Türkiye'deki işi yönetecek kadar olan o, e, işin mafyatik kısmına girecek, e, bir şey yok. Çünkü çok, e, zengin bir aileden ve çok, e, rahat bir yaşamdan geliyor. Yani hiç zaman zorluk yaşamamış bir hayatında. O yüzden onda verdiği bir rahatlık var tabii üzerinde. Bir de ben Ali Koç'u aşırı derece kibirli ve egolu buluyorum. <laughs> Yani altı yılı yaşadıkları, yaşadıklarımıza bakarsak, e, bu tabii tekrardan bence büyümüş olduğu ortam ve tabii ki de zenginlikten gelen bir ego. E, seçime gelecek olursak açıkçası ben seçimin zaten sana hani hep, hep ikimiz konuşuyorduk. Hani ben elli beş kırk beş tarzı Ali Koç'un kazanacağını düşünüyordum ben. Hele ki ha, e, şey daha Mourinho yokken bile bu, bunu, bu fikirdeydim ben. Hani Azıl Mourinho'su zikrederken bile ben Ali Koç'un kazanacağını düşünüyordum. Ali Koç'ta öyle bir şey yokken. E, Bence artık son son hatta bugün özellikle bugün ve son bir iki günde yaşananlar bence seçimi zaten bitirdi. Hele ki Aziz Yıldırım şu an biraz Acun Ilıcalı'yla sıkıntı yaşamaya başladı. Ki bence o ona hiç yardımcı olmayacak bir kavga. Çünkü taraftarın umut bağladığı ve sempati duyduğu bir kişi Acun. Ve ki Acun her zaman Fenerbahçe'nin de e, yanında olmuş biri. E, ben seçimin yüzde altmış yüzde kırk civarı Ali Koç'un yine biteceğini düşünüyorum. Ondan sonra hem Ali Koç'un en büyük avantajı da daha çok gerçekçi plan ortaya koyuyor. Finansal açıdan falan daha e, birikimli ve e, çalışılmış e, vaatleri var. Hani Aziz Yıldırım'ın ben biraz da e, işte biraz hani zevzek, şakacı tarafına çok hoşuma gitmiyor açıkçası bu ortaya çıktığından beri olan basın toplantılarında. O yüzden benim tahminim Ali Koç'un seçimi kazanıp başkanlığa devam edeceği yönünde. Senin fikrin nedir?
Şimdi, şimdi şeye katılmıyorum ben, bu çağ dışı dedin ya Aziz Yıldırım'ın e, davranışlarına.
Evet.
Dünya için çağ dışı evet, ama Türkiye'de çağ dışı bir yer olduğu için özellikle futbolda bence tam çağında şu anda işte asarım, keserim, giderim, T F F'yi basarım falan. Böyle olması gerekiyor çünkü öbür türlü sürekli Galatasaray'ı şampiyon yaparlar daha bunları yapmazsan. Ali Koç'a ben hep sana söylüyorum, izleyiciler de duysun. İşte çok üzülüyoruz, çok kırılıyoruz. Niye böyle yapıyorlar? He for she, kadın erkek eşittir falan yani. <laughs> Ne yapayım, eşitse eşit, şampiyonluk getir bize, anladın mı? O çok hani git onu politikanı başka yerde yap. Gider oraya buraya sallar, güçlü insanlara sallar. O yüzden e, Aziz Yıldırım'ın tarzını ve saha dışında hakkımızı koruyacağını daha çok inanıyorum. Ancak <clears throat> sıkıntı şurada. Benim için en büyük sıkıntı. Çünkü normal derim ben, tamam istemiyorum ama Aziz Yıldırım daha iyi derim. Çünkü Ali Koç altı yılda sıfır şampiyonluk. Bir tane Türkiye Kupası. Bir tane Şeytan Kupası'nı onunla mı almıştık? Evet, Şeytan Kupası.
Evet.
Ee, <laughs> onun dışında sayısız rezillik, bütün rekorların bitmesi, işte taraftarı ligden çekileceğiz diye çağırıp doğum gününü kutlatıp geri yollaması falan. Ya say say, <laughs> say say bitmez, anladın mı rezillikleri?
<laughs>
Ama e, Aziz Yıldırım o yüzden biraz daha yakın olurum. Ancak şöyle bir e, sıkıntı var. <clears throat> Mourinho direkt Ali Koç tarafında konuştu. Yani sanki Aziz Yıldırım'la çalışmak istemiyormuş. Hani gelirse çalışırım ne yapayım şeklinde. Ama Ali Koç, ben işte Mario Branco'yu çok sevdim. Ee, işte Ali Koç'un planlarını çok sevdim gibi konuştu. Yani şimdi <clears throat> benim düşüncem, ona rağmen Aziz Yıldırım gelsin. Gerekirse Mourinho gider, başkası gelir, yine bir şampiyonluk yaşarız. Borca morca gireriz, önemli değil. Artık ben borç kelimesini duymak istemiyorum çünkü. Ben sadece şampiyonluk istiyorum. Gerekiyorsa beş yüz milyon euro borç al, yüzde sekiz yüz faizle getir bütün Manchester City'nin bilmem nenin kadrosunu. Şampiyon yap, ondan sonra ondan sonra bakarız. Ama artık hiç böyle borç bilmem ne, hakkımız yeniyor, çok üzülüyoruz falan. <clears throat> Şeyi söyleyeyim.
Acun konuşmasının çok büyük bir kısmını dinledim. Diyor ki geçen sene için işte hani mesela olimpiyatlarda koşu olur ya, bazıları engelli koşu olur, bazıları normal koşu olur.
Evet.
Fenerbahçe engelli koşu gibi koşuyor. Üstüne sürekli engellerden atlıyor. O yüzden yavaşlıyor. Ee, Galatasaray <clears throat> normal koşuyor diyor. Ben şöyle katılmıyorum ona. <clears throat> Biraz haklı. Bence Fenerbahçe'nin ilk önce topuğuna sıkıyorlar. Ondan sonra beyzbol sopayla kafalarına vura vura dövüyorlar. Sonra bir tank bağlayıp iple, diğer ucunu ipi atlete bağlayıp tankla geri çekiyorlar. Ve önünde engeller var ve böyle başlıyor lig. Galatasaray'a da Ferrari veriyorlar. Hani <clears throat> Acun birazcık az söyledi bence. Çünkü öyle olsa yine yeneriz. Ama hem bize haksızlık çok fazla yapılıyor hem onları çok ittirme oluyor. Ee, sonuç olarak bence Ali Koç yine hakkımızı savunamayacak. Acun da hakkımızı savunamayacak. Yine başlayacağız. Çok üzülüyoruz, çok kırılıyoruz. Bilmem ne megafon, işte ligden çekiliyoruz. Bilmem ne. Bir sürü, yine bir sürü rezilliklerle dolu bir üç yıl daha geçecek. Aziz Yıldırım gelirse de Mourinho işi ne olur bilmiyorum. Ama en azından üç yılda bir kez şampiyon olacağımıza eminim. Gerekirse T F F'yi basar, adam vurur ama bir şekilde şampiyon yapar yani. Belki bence de böyle olması gerekiyor. Çünkü bizim uğraştığımız rakipler, uğraştığımız adamlar, T F F'deki insanlar Ali Koç gibi işte e, sushici, proje tayfadan değil. Onlar da böyle <clears throat> daha alt seviye halkın çocuğu, aynı zamanda mafyatik kişiler. E, ama Ali Koç'un kazanacağını düşünüyorum senin dediğin gibi. Bence de bitti şey. Oy verebilsem şu anda yani istemeye istemeye Aziz Yıldırım'a verirdim ama bence yine Ali Koç o şaşalı lafları, işte Acun'u getirdim, para var, bilmem ne borcu ödedik, neler gelecek, işte öyle bir takım kuracağım ki falan laflarıyla taraftarı kandırdı yine. Ee, Fenerbahçe taraftarını genel olarak biliyorum. Böyle şeyleri çok severler. O yüzden gidip Ali Koç'a verecekler ve yine e, üç yıl daha kupasız bir dönem bekliyor bizi.
Sen üç yıl hiç kupa kazanacağını düşünmüyor musun?
Yok, hiç düşünmüyorum. Yani şöyle olabilir. E, karar değiştiririz. Türkiye Kupası'na gireriz. Belki. E, veya Avrupa'da konferansa düşeriz. Hatta bir ihtimal UEFA. Olabilir. Olabilir. Ama Türkiye'de kazanamazsın. Çünkü Türkiye'de Galatasaray şampiyon yapacaklar. Sen ne yaparsan yap, istersen Real Madrid'i getir.
Evet. E Galatasaray kaç tane şampiyon olacak böyle o zaman?
Bilmiyorum, bakalım. Ben seneye kesin şampiyon olacaklarını düşünüyorum. yüzde yüz yani. Biz mesela her maçı yenelim, bir beraberlik alalım. Onları her maçı yendirtirler. Ee, öyle bir yapı var şu anda. Yapacak bir şey yok yani, yapamazsın. Hani yap bir desen yok, olmuyor yani. Gidip birine şey yapman gerekiyor. O da olmaz yani, anladın mı?
Ben de ben de sana daha farklı bir ta- şey, şey yapalım. Ta, ta- tahminle geleceğim o konuda.
Evet. Ee, gel bakalım.
Ben, ben mesela Galatasaray'ın seneye şampiyonluk yarışı olacağını düşünmüyorum.
İmkanı yok öyle bir şeyin.
Yok, tahminim bu zaten, kesin haklı olacağım diye bir şey yok. Şimdiden söyleyeyim hani sonra hani duruma göre söyledi olmasın. Daha lig başlamadan söylüyorum.
Ya şöyle söyleyeyim, böyle bir şeye yüzde sıfır nokta bir ihtimal anca şöyle veririm. Ee, bu T F F Başkanı malum camianın kişisi anca ayrılır. Onun yerine gerçekten şey adil.
O zaten o zaten gidecek.
E, gidecek diyorlar da şimdi işte Ali Koç e, eline koz verdi onun, dedi A- Ankara'ya salladı Ali Koç. Şimdi o Ankara'ya yine söyleyecek, bak böyle yapıyorlar böyle yapıyorlar falan, bir şekilde kalmaya çalışacak bence. Kendi isteğiyle gideceğini çok sanmıyorum. Ee, bakalım yani, umarım kalmaz. Ama o da kalmasa da yine yerine onun cemaatinden, onun camiasından birinin gelmemesi gerekiyor. Ee, yerine gelecek adamın gerçekten adil olması gerekiyor.
Evet, şu an konuşulan, şu an geldiği gibi söylenen kişi UEFA Yönetim Kurulu'ndaki Servet Yardımcı.
Evet.
Evet. Aynı zamanda çok hoşuma gitmeyen bir taraf var. Fenerbahçe Kongresi olduğu için genelde bu bize ters tepen bir olay. Ondan sonra umarım şey olmaz.
Evet.
Ha, benim fikrim daha başka. Ee, ben Galatasaray'ın ne zaman başarılı olur, olursa sonra kendi imha ettiğini düşünüyorum. O yüzden yani ben Galatasaray'ın mesela illa ki tekrardan Galatasaray şampiyon olur mesela böyle üç dört sene sonra. Hep oluyor çünkü böyle durumlar. Ama nasıl mesela Fatih Terim Aysal mesela iki defa şampiyon oldu. Üçüncü sene kendini imha ettiler. Şey, Fatih Terim gitti bir anda, bir şey, ortada bir şey yokken. Ben yine öyle bir şey bekliyorum. Kristal bir durumla Galatasaray'ın lig üçüncü sırada falan bitireceğini düşünüyorum. Ee, ve şampiyonluk yarışında Fenerbahçe'ye Beşiktaş'ın yarışına geçeceğini düşünüyorum.
O, o konuda haklısın bak. Ee, kendilerini imha ediyorlar ama o eskiden de şu anda çok güçlüler. Yani şu andaki arkalarındaki lobileri, hakemleri baktığında hakemler Fenerbahçe'ye sarı kart çıkınca alkışlarla daha büyük maçlara verilmeye çalışılıyor. Avrupa'ya gönderilmeye çalışıyor, destek atılıyor. Galatasaray'a oyuncuya affedersiniz e, şöyle oldu lütfen faul yapmayın efendim dese bile hop bir daha maçın yok, Galatasaray'la karşı öyle bir şey diyemezsin.
Yani şu an öyle.
Böyle bir <clears throat> devam edecek ama o bir anda değişecek bir şey değil.
Ona katılıyorum. Ben ama Mehmet Büyükşek'in gitmesiyle beraber yavaş bir değişim bekliyorum. Seneye tabii ki de ben de anında böyle her, her şey güllük gülistanlık olmaz.
Yavaş, evet.
Ben sadece seneye Fenerbahçe'nin şampiyon olacağını düşünüyorum. Ee, bu da her sene böyle diyoruz ama sanki daha içimden tahmin bu sonuçta yani Galatasaray'ın yarışta olmayacağını ve Mourinho faktörü Fenerbahçe'nin şampiyon olacağını düşünüyorum. Ben zaten önümüzdeki sene böyle bir lig de beklemiyorum. yüz iki doksan dokuz tarzı. Bence e, daha fazla puan kaybı ve doksan dokuz tarzı bir şey olacağını düşünmüyorum. Um, evet.
Ben de şunu söyleyeyim. Önümüzdeki sene ben daha fazla puan toplanacağını düşünüyorum. İki takım tarafından da. Çünkü Fenerbahçe daha iyi bir Fenerbahçe bekliyorum geçen seneden. O yüzden Fenerbahçe daha çok puan topladıkça Galatasaray'a daha çok puan toplatmak zorunda kalacaklar. Ee, ve Galatasaray yine şampiyon yapacaklar. Bizim de yapabileceğimiz hiçbir şey yok buna. O yüzden umarım ya U E F A'ya düşeriz. U E F A'da işte artık yarı final, final Mourinho etkisiyle öyle bir şey bekliyorum. Ya da Şampiyonlar Ligi'nde <clears throat> işte artık grup yok da Şampiyonlar Ligi'ne gireriz ve o lig sistemli şeyde oynarız. İlk yirmi dörde girersek zaten sonraki rounda geçiyoruz. Umarım öyle bir başarı elde ederiz. Ben bunu bekliyorum. Ben açıkçası lig şampiyonluğunu, e, Türkiye'deki bu lobi düzelmeden, temizlenmeden bu pislik herifler, e, beklemiyorum.
Evet, bakalım ne olacak. Ee, iki farklı görüşteyiz. Ben sen Galatasaray'ın şampiyon olacağını, ben de Galatasaray'ın şampiyonluk yarışının olmayacağını iddia ediyorum.
Evet. E, ben yapılacağını iddia ediyorum yine.
Bakalım. Ya işte tamam, sonuç olarak sen Galatasaray'ın şampiyon olacağını söylüyorsun.
Evet.
Ben de bir veya iki olmayacağını söyledim. Hatta daha hani sırf şampiyon olmayacak demiyorum. Daha daha arttırarak hani üç, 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 dört, beş civarı bir şey olacağını söylüyorum.
Evet, sen arttırarak.
Ondan sonra bakalım. Ben Erden Timur'un gitmesinin büyük bir faktör olacağını düşünüyorum mesela Galatasaray'da. Ee, çünkü ben Dursun Özbek'in tek başına orada yönetebilecek bir kişi olduğunu düşünmüyorum birikim olarak. Bence Erden Timur orada çok toparlayıcı bir kişiydi. Bence Dursun bakalım tek başına nasıl yapacak oraları. Ee, neyse bakalım hayırlısı. Ee, seçim videosunda son olarak tekrar ikimizin de gibi Ali Koç'un devam edeceğini düşünüyoruz ikimiz de. Ee, açıkçası, açıkçası evet.
Yakında göreceğiz.
Açıkçası bayılmasam da Acun Ilıcalı ve Mario Branco'nun olmasından dolayı da biraz hani daha mı iyi ekibi diye düşünmeye değilim yani. Aziz'in hani tabii onda artıları var. Aziz'ime şu teşekkür etmek istiyorum. Ee, eğer ortaya çıkmasaydı Aziz Yıldırım bence e, hala Ağustos ayının başlarında Montella mı İsmail mi gelsin diye oturuyor Ali Koç düşünür olur diye düşünüyorum. Ee, Aziz Yıldırım'ın ortaya çıkması Ali Koç'ta mecburiyetten e, şey yapmaya, e, agresif ve e, karar verici ve kendine emin olmaya itti. O yüzden teşekkür ederim her türlü yani.
Aynen, ben de Aziz Yıldırım'a aynı şekilde teşekkür ediyorum. Keşke, e, seçim bir, bir aya olsaydı da aynı aceleyi transferlerde de yapsaydı ama şimdi yüksek ihtimal seçim olduktan sonra, Koç kazandıktan sonra yine bekleriz işte Ağustos ayına, Ekim ayına, bilmem ne ayına kadar, e, şeyleri. Ama en azından teknik direktörümüz geldi.
Ben çok transfer olacağını düşünmüyorum zaten bu sene. üç dört, üç veya dört oyuncu alınır bu kadroya.
E, tamam, son saniyede işte alırlar onu da, nasıl olsa seçildik deyip artık salarlar.
Yani umarım öyle olmaz.
Her zaman gibi.
Ben olacağını da düşünmüyorum çünkü Mourinho gibi adamın geldiği yerde öyle kafasına adam alamazsın yani. Ee, mutlaka Avrupa'da isim olmuş üç dört oyuncuyu getireceklerdir yani. Ki Acun Hoca da ya onlar, onları beklemiyorum.
Lewandowski bekleyen Mourinho'ya Efecan Karaca, Efecan Karaca sürprizi. <laughs>
Ya onları beklemiyorum. Lewandowski beklemiyorum da yani daha böyle Avrupa'da isim olmuş oyuncular bekliyorum. Hani şey açıdan yani böyle daha hani alınabilir. Yani Lewandowski, Benzema değil de ondan sonra daha böyle Avrupa'da ismi olan e, kaliteli oyuncular bekliyorum.
Evet.
E, zaten Acun Hoca da ona, ona dair bir şey söyledi bugün. Hani iyi isimlerle görüşüyoruz diye.
Evet.
Hayırlısı olsun.
Evet, videomuz buydu. Aziz Yıldırım, Ali Koç. Ee, bu videoyu çektiğimizde Acun'un konuştuğu gündü. Paylaşılan gün yüksek ihtimalle seçime daha yakın bir gün olacak. Beğendiyseniz lütfen beğeni atın, abone olun. Arada Türkçe videolar yapıyoruz. Ne kadar kanal genelde İngilizce olsa da sizin için Türkçe videolar yapıyoruz. Yorumlarınızı esirgemeyin ve teşekkür ederiz.
Teşekkürler.